İzmir'de bugün sessiz sedasız, gerçi haber oldu ama çok daha büyük bir şekilde bunun haberleştirilmesi, kamuoyunda yankı bulması gerekirdi. Şimdiye kadar biliyorsunuz öğrenciler toplu ulaşımdan indirimli yararlanıyordu. Büyükşehir Belediyesi bugün aldığı kararla toplu ulaşımdan öğrencilerin indirimli kullanması maddesinde öğrenci yerine 26 yaşından gün almamış gençler olarak değiştirdi. 7-26 yaş arası gençler için toplu ulaşımdan indirimli yararlanması uygulaması getirdi. Bir kişi öğrenci olmasa da eğer 26 yaşının altındaysa İzmir'de toplu ulaşımdan artık indirimli yararlanacak. Hakikaten büyük bir olay. Çünkü ülkemizdeki ekonomik krizin bu kadar ağırlaştığı bir dönemde böyle bir karara imza atılması, işte asgari ücretle yok pahasına çalıştıran gençlerimize bir anlamda biraz nefes aldıracak en azından. En azından ulaşım giderlerini biraz azaltacak. Onlar sosyal ihtiyaçlarına veya kişisel ihtiyaçlarına daha fazla yer ayırabilecek. Bununla ilgili Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu akşam bir tartışma yaşandı. AK Parti kanadından bunun Büyükşehir Belediyesi bütçesine çok büyük bir yük getireceği yönünde eleştiriler yapıldı ve bunun uygulanmasının çok zor olacağı eleştirileri yapıldı. Başkan Cemil Tugay da dar gelirli vatandaşlara sosyal destekte bulunuyoruz. Paramızı harcayacaksak böyle yerlere harcayalım dedi. Ve önerge CHP'lilerin oylarıyla kabul edildi. İyi ki de edildi. Umarız İzmir'deki bu uygulama Türkiye'nin diğer illerine de örnek olur. Tabii ki öğrencilerin okuması öncelikli ama işte dar gelirli gençlerin de böyle bir uygulamadan yararlandırılması hakikaten bir devrim niteliği taşıyor. Umarız uygulanır ve Büyükşehir Belediyesi de bu işin altından kalkar ve İzmir Türkiye'ye örnek olur diyelim.